Merhaba arkadaşlar, bugün tekrardan süper bir video ile karşınızdayım. Hazırsanız videoya geçelim. Bu videoda da başlıktan belli olduğu gibi Warden'ın gücünü test edeceğiz. Warden bildiğiniz üzere Minecraft'ta bir on dokuzda eklenen çok güçlü bir yaratık. Hmm. İlk öncelikle şurada birkaç tane demir golem var. E, burada üç tane demir golem var olacak. Allah'ım ya. Burada arkadaşlar üç, üç tane demir golem olacak, pardon söyleyemiyorum. üç demir golemle Warden'ı V S yapacağız. Bence bunda Warden kazanır çünkü üç demir golemi yener. Neyse. Warden'ı koydum. Dövüşecekler. O şu bitti, evet. Şurada beş tanesiyle, şurada yedi tanesiyle, burada da on tanesiyle kapıştıracağız. Bakalım. Hemen burada beklediğim gibi Warden olmaz. Yendi. Ama tabii ben buradaki Warden'ı yok edeceğim çünkü diğer yerleri de etki edebiliyor bu. Bildiğiniz üzere güçlü bir vuruşu var. O vuruş ile yapabiliyor. Bu yüzden ben bunu yok edeceğim. Tabii vurarak yok etmeye kalksam Game Mode'da Netherite kılıç ve, ve büyülü Netherite kılıç ile gene öldürülmez. Boşlukta ama gene o ölür. Çok can, dayanacağını zannetmiyorum. Şimdi şuraya, ama gene mi o şey? Gene mi bu? Yine en azından böyle bir sıkıntı varmış. Bir dahakine daha farklı yapmalıyım. Burada arkadaşlar beş tanesiyle kapışacak. Bunda biraz zorlanabilir bence. Yani çok zorlanacağını zannetmem de. Gene önceki kadar kolay yapmayacağı da kesin. Demir golem oradan. Ya, o bug'a girdi. Acaba Warden'ı görünce çıkar mı? Çıkmıyor bu. Arkadaşlar şu e, duvarın dibinde girdi. Anam ben aman. Pardon arkadaşlar, şuraya yanlışlıkla Warden koydum. Bu yüzden düştüm. Ee, biraz zor olacak bu karşılaştırma ama. İlk oldu arkadaşlar. Pardondan dolayı kusura bakmayın. Pardon arkadaşlar. Vurayım derken elimde Warden yumurtası olduğunu unutmuşum da. Ne ya? Neyse en azından Warden iki saattir düşürmeye uğraşıyorum. Şimdi düştü. Bakalım şurada ee, evet düşündüğüm gibi Warden burada da bunu halletmeye başarmış. Başarmasının ödülü çok güzel olacak. <laughs> Evet, Warden şu an kesinlikle çok iyi bir durumda. O değil de arkadaşlar, şu Warden nereden baksan güçlü olduğunu anlayabilirsiniz. Çünkü mesela örnek vereyim. Aşağıda bile, yani mesela biz Netherite setle bile aşağı düşsek bu kadar dayanabileceğimizi zannetmiyorum. Muhtemelen dayanamayız. Bu sefer farklı yapacağım. Şöyle böyle koyarak yapmayı denersem gene olmayacak. Olmayacak, olmayacak. Aa, gene oluyor şöyle, şöyle. Tam yukarıdan yapmalıymışım. Kolunu çek bakayım. Heh, tamam. Şimdi burada yedi adet golem var. Varını kıyaslarsak bence olabilecek gibi de pek belli olacağını zannetmiyorum. Ve burada da on taneyle kapıştıracağım. Ben de bence burada golemler biraz daha Warden hasar verir. Neyse, gene golemler vuruyor. Ama Warden'ı çok alamayacak gibi. O, aa, Warden'ı aldılar. Evet arkadaşlar, yedi tane de Warden'ı alabiliyorlar. Hatta iki tanesi de arttı bu arada. Şuraya yazayım. yedi tane oluyorsa arkadaşlar, hmm, Warden'ı öldürüyorlar. Hmm, ve iki tanesi de artıyor. Yani sağlam kalıyor. Ama sağlam kal kalsalar bile ı-ı. Bunlar diğerine etki eden etki edemez de Warden bunlara da saldıracak olur. Diğerine pek saldırmaz. Bu yüzden ben en şey yapıyorum. Bunları atıyorum. Ha tabi bunların etkisi olmayacak ama Warden bunları saldırım derken diğerlerine saldırmazsa o sıkıntı işte arkadaşlar. Bu yüzden bunları yok e, aşağı atacağım. Aslında evet, Demir Golem çok güçlü değil. Hatta Warden Survival modda hiçbir şey yokken öldürülebilirken Demir Golem e, üç blok üzerine vuramadığı için çok kolay öldürülür. Ama <laughs> gene Warden diye buna saldırmaz, kalkar diğerlerine saldırmaz. Burada on tanesi var. Hmm, bence burada Warden zaten kesin öldürecekleri kesin. Ama kaç tanesi artar? Bence bir dört beş artar. Hmm, Sonuncusunu da yapalım. Tamam. Kaç tane artacağına bakalım. Tamam, koydum.
Bu arada alttan demir golem bir Warden öldürebiliyormuş. Oo, demir golemler bayağı bir vuruyor. Ha, sanırım çoklu vurduklarından Warden çok hasar veremiyor. Ha, tekli tekli veriyor. Doğru. Ama alan hasarı vursa, gerçi ana, e, alan hasarı patlama gücü var. O gücünü kullansa gene alabilir. Ha, evet öldürdüler. Evet, beş tanesi de arttı. Neyse arkadaşlar, burada da bu videonun sonuna geliyoruz. Daha fazla böyle yeni gelen şeyleri karşılaştırma için ya da Minecraft videolarının devamı için like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.